Birinci soru. Şimdi konveks çokgenin üç açısı, üç iç açısının ölçüleri yüz otuz beş, yüz elli, yüz elli beş. Çokgen en kenarlı olsun. O zaman geriye ne kaldı? N eksi üç tane açısı kaldı ve her birinin ölçüsü kaç dereceymiş? yüz elli dört. Bu kime eşit olacak? N eksi iki çarpı yüz seksen. Veya ikinci bir yol. Dış açı üzerinden giderim. kırk beş artı otuz artı yirmi beş artı şura ne olur? yüz yirmi altı. Yani yirmi altı yüz seksene tamamlayan ne olacak? N eksi üç. Dış açıların toplamı nedir? üç yüz altmış. Şimdi kırk beş, yetmiş beş, seksen, doksan. yüz etti. Artı n eksi üç çarpı yirmi altı eşittir üç yüz altmış. Buraya aldım. iki yüz altmış oldu. yirmi altı ile sadeleştirdim on. N eksi üç on sa n ne olur? on üç. Bu çokgen kaç kenarlıdır? on üç. Doğru yanıtımız E. İkinci soru. Düzgün beşgen. Şimdi düzgün beşgen olduğu için otuz altı otuz altı açılar. Çünkü burası yüz sekizdir. Şimdi dolayısıyla şuradan dolayı otuz altı otuz altı da burası. O zaman burası yetmiş iki. Şurası da yetmiş iki. iki ise ikizkenarlıktan bu da ikidir. O zaman beşgen, beşgen olduğu için beş çarpı ikiden on. Çevre on. Doğru yanıt A. Devam ediyoruz. üç. Şimdi bu bir düzgün beşgen. Şimdi E C neyse bizim için A D de aynı şeydir. Şurası otuz altı. Tamam yüz sekiz olacağı için şura ne olur? yetmiş iki. Şimdi otuz altı. Kaç eder burası? doksan, doksan altı. Şimdi ben buraya alfa alfa desem iki alfa artı doksan altı eşittir yüz seksen. Buradan iki alfa seksen dört eder. Alfa ne olur? kırk iki. Şu köşe açısı ne olacak? yüz sekiz. otuz altı artı kırk iki artı x eşittir yüz sekiz. yetmiş, yetmiş sekiz artı x eşittir yüz sekiz. Buradan x ne çıkar? otuz derece. Doğru yanıt B.
dört. Şimdi bir düzgün çokgen en uzun köşegeni ne olur? Çap olur. Yani on iki ise altı altı. O zaman on ikigenin yarı çapı altı altı. on ikigenin düzgün çokgende ne olur? Şu açısı otuz derece olur. Şu alandan kaç tane var? on iki tane. O zaman bir bölü iki altı çarpı altı sinüs otuz çarpı on iki. Sinüs otuz nedir? bir bölü iki. O zaman iki ile şu gitti. üç. üç. O zaman ne olur? dokuz çarpı on iki. Ne olur buradan? yüz sekiz birim kare. Doğru yanıt B. beş. A, B, C, D, E, F, K, L bir düzgün sekizgen. Alanı da neymiş? yüz kırk dört kök iki. X'i soruyor. Şimdi merkez burası olursa, şimdi iki tane kirişi gördüğüne göre düzgün çokgen, şöyle bir çevre, çember çizersem, o zaman kırk beş, kırk beş ne olur o zaman? Burası doksan etti. Alanı nedir? yüz kırk dört kök iki. Yani şuraya R R desem, şu bir tanesinin alanı ne olur o zaman? bir bölü iki R çarpı R. Şurası da R. Sinüs kırk beş. Bundan kaç tane var? sekiz tane. yüz kırk dört kök iki. Sinüs kırk beş nedir? Kök iki bölü iki. Şimdi kök ikiler şuradan gitti. iki, dört sadeleşti. iki kaldı. iki ile bu gitti. yetmiş iki. O zaman R ne olur? R kare yetmiş iki ise R altı kök iki olur. Şimdi R altı kök iki ise bu ne olur? İkizkenar dik üçgen. Yani x eşittir R kök ikidir. R altı kök iki ise kök iki ile çarparsam on iki. Doğru yanıt D. Altıncı soru. Köşegen sayısı otuz beş olan çokgenin kenar sayısı. Şimdi n çarpı n eksi üç bölü iki eşittir otuz beş. Buradan n çarpı n eksi üç eşittir yetmiş. Arasında üç fark olan ne olur o zaman? ona yedi yazarım. O zaman n ne olur? on. Çokgenin kenar sayısı ondur. Doğru yanıt B.
Şimdi düzgün altıgen alanı bir kenarı A ise A kare kök üç bölü dört çarpı altı. Ne olur? elli dört kök üç. Kök üçler gider. elli dört ile altıyı sadeleştirelim dokuz. A kare eşittir otuz altı. A ne oldu? altı. Şimdi kare olduğu için şu E B nedir? Köşegen. O zaman köşegen ne olur? on iki olur. Şimdi karenin bir kenarına x desem alanını istiyorum. Şimdi x kök iki eşittir on ikidir. Karenin alanı x kare olacağı için alan alanı x kare. O zaman buradan ne olur? X kare çarpı iki eşittir yüz kırk dört. X kare eşittir yetmiş iki. Zaten benim aradığım da x karedir. Birim kare olur. Doğru yanıt D. Şimdi A B C D bir düzgün beşgen. A F D noktaları doğrusal. Şimdi nasıl bir şey çözüm yapabilirim burada? Şurası otuz altı. otuz altı. Şuraya ne oldu? yetmiş iki. yetmiş iki ise bura ne olur? yüz sekiz. O zaman şurada ne oldu? Paralel oldu. Paralel olduğuna göre şimdi burası nedir? yetmiş iki. Burası da yetmiş iki olur. Nereden yetmiş iki dedim? Şurası yüz sekiz paralel. O zaman şurada altı olur. altı. Yani x ne oldu? altı oldu. Doğru yanıt D. sekizinci soru. A A desem, B B desem, o zaman şurası ne olur? yüz seksen eksi iki B. Şu dörtgen iç açıların toplamına bakacak olursam altmış artı yüz on artı iki A artı yüz seksen eksi iki B eşittir üç yüz altmış. Şimdi yüz seksen bura ne oldu? üç yüz elli. üç yüz elli ile şu gitti on. on derece. Buradan ne olur? A eksi B eşittir beş. Şimdi şu açı eşit. Dolayısıyla o zaman A artı altmış B artı X eşittir. A eksi B artı altmış eşittir X. A eksi B'yi ne bulmuştum? beş. O zaman X ne olur buradan? altmış beş. Doğru cevabımız A şıkkı.
Konkav bir dörtgen. Şimdi ben şunun şöyle simetrisini alırsam daha iyi görmeniz için. Şuraya x x desem o zaman buraya ikiye x olur. Dörtgende köşegenler dikse karşılıklı kenarlar kareler toplam birbirine eşit olur. Yani x kare artı x kare eşittir ikinin karesi artı on dördün karesi. iki x kare eşittir dört artı yüz doksan altı. Buradan x kare eşittir on. yüz olur. X ne olur? on. Neyi soruyor? Çevre. Çevre dediğim şurası. O zaman ne olur? Çevre iki x artı on altı yirmi artı on altıdan otuz altı. Doğru seçeneğimiz B. on birinci soru. K C'ye T dersem A K ne olur? üç T. Şimdi ben buraya S dersem şu alan ne olur? Şu köşeden baktığımda üç S. Şu T ise bura ne olur? üç T. Şimdi B D uzunluğu kaç? on. Şimdi şuradan bir dik çekecek olursam doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı ne olur? üç. O zaman S artı T alanı ne olur? üç çarpı on bölü iki. beş, on beş. Bizden kim istiyor o zaman? Alan A B C'de dört S artı dört T. dört parantezinde S artı T. dört çarpı S artı T on beştir. Ne olur? altmış birim kare. Dolayısıyla doğru cevabımız C. on ikinci soru. Şimdi bunu şöyle bir çözelim. Şimdi A B D C'ye paralel. Şöyle bir paralel çizersem orta taban anlamda. Burası ne olur? üç. Şimdi şu üçgenle bu üçgen nedir? Benzerdir. Ben buraya T dersem bura ne olur? beş T. Çünkü benzerliği nedir? bire üç. Şimdi orta nokta olduğu için bura altı T ise şurası da ne olur? altı T. Şu, şuraya K diyelim. Yeni orta nokta olsun. Şimdi D B uzunluğu, D B dediğim nedir? altı, yedi, on iki. on iki K dediğim on sekizdir. on iki T, K diyorum pardon. T buradan ne olur? üç bölü iki. Bizden kim istiyor? D F istiyor. D F dediğim nedir? yedi T'dir. O zaman yedi çarpı üç bölü ikiden yirmi bir bölü iki birim olur. Yani doğru cevabımız D şıkkı.
on üçüncü soru. Şimdi D E F. D E F nedir? sekiz. C E L on. L B K on dört. Şimdi ben şunu şöyle çekersem, şuraya S desem, orta nokta buralar. Dolayısıyla S artı on eşittir sekiz artı on dörttür. Gitti dört. S nedir? on iki. Şimdi S on iki. Bu taradığım alan dörtgenin yarı alanıdır. Yani on artı on iki artı sekiz artı on dört eşittir. Yani yirmi iki kırk dört. O zaman bizden istenen alan ne olur? kırk dört artı on iki eşittir elli altı birim kare. D şıkkı. on dördüncü soru. Dörtgenin alanını istiyor. Şimdi şunu şöyle birleştirirsem dokuz, on iki, on beş üçgeni. sekiz, on beş, on yedi olduğu için o zaman burası da ne olur? Dik. Şimdi şuraya S bir, şuraya S iki dersem. S bir alan nedir? dokuz çarpı on iki bölü iki. altı, elli dört. S iki dediğim nedir? sekiz çarpı on beş bölü iki. Buradan ne geldi? altmış. İkisini topladığımda S bir artı S iki yüz on dört birim kare olur. Doğru seçeneğimiz D. on beş. Şimdi A B, B D, B C eşit bunlar. Şimdi ben buna A, A desem iki, şu iki eşitlikten diyebilirim. Bura A artı X ise şu eşitlikten dolayı şurası da ne olur? A artı X. Bir dış açı iki iç açı muhabbetinden şurası ne olur? Şu ikisinin toplamı A artı iki X. Dolayısıyla şu ikisinin toplamı bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açıdan A artı iki X eşittir A artı kırk sekizdir. A'lar gider. X eşittir yirmi dört. Doğru seçeneğimiz E. on altıncı soru. Şimdi A B C D dörtgeninde K L M N ait oldukları kenarların orta noktaları. Şimdi A C uzunluğu şöyle söyleyeyim. A C ile B D'nin toplamı otuz altı. Yani çevre K L M N eşittir otuz altı eder.
Alfa alfa desem, şimdi paralel kenar bu. Zaten bu şekil. Biliyoruz bunu. Şimdi alfa şura dört ise burası ne olur? X eksi dört. İkizkenar olduğu için bu da x eksi dört. Burası da x eksi dört. O zaman ne oldu? Şöyle x artı x eksi dört. Bundan iki tane var. Çevre otuz altı. Şu x'i gitti on sekiz. iki x eşittir yirmi iki. X eşittir on bir. Doğru seçeneğimiz A.